Ne çizeceğimi biliyor musun?
Evet.
Tamam.
Sen şöyle birazcık dur ki ha.
O ne ya? Dokundun ama İdo.
Küçük olduğu için bükülmedi yani.
Kolay bir şey çiz o zaman. Çünkü elini dokunmaman lazım.
Hazır.
Hadi.
Değil. Şöyle bir şey yapacağım sana. Sana özel bu.
<laughs>
Evet. Hazır mısın? Başlattın mı? Hazır mı? Hazır mısın?
E, elleme sakın onu.
Tamam. Bir başlıyorum şu an. Bastırınca gitme, tamam mı? Daha dokunmadım, tamam?
İdo sen...
Seni yiyeceğim.
<laughs> Böyle bir şey anlıyorum yani. Oha İdo şöyle falan bir şey yaptın. Ne ya Allah aşkına bu?
Bir şey söyleyeceğim. Benim çizdiğim, benim çizdiğim de çok, yani sırtında çok güzel bir şey olduğunu söylüyorum ama <laughs> hiç olmazsa bir karikatüre benziyor ama ya.
Bakayım. Bu ne İdo? Zaten bir anlamı yok ki.
Yani doğrusu şuydu. Hani selam. <laughs> Tam karikatür kafası. Böyle şey daha. Hep buralardasın gibi.
Dur.
Ne bu ya?
Hayatımda çizdiğim en iğrenç, iğrenç.
Bitti mi? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Benimki de benziyor aslında biraz. Bir dakika, benzemiyor mu?
Fotoğraf çekeceğim. Beni sevmeyen o kalpsiz utansın. Ayrılmayalım.
En rahat olduğun, bana bak, yer neresi?
Sevgilimin yanı.
Uhu!
Kitap söyledik de anasını satayım Netflix'ten hak getire kitap. Fotoğraf koydum, beğenir misin? <laughs>
Nereye gösteriyorsun şu anda?
Şu yastığın şurasını. <laughs> Alnındaki izi açıkla bize hemen.
Link hazırlarken oldu. <laughs> Kafamı rafa dayamışım.
İstemem. Ben size zot diye yaptım da sizin haberiniz yok.
Haberiniz. Yaza çok az kaldı, çok az. Ramak kaldı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı gez.
Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı.
Ah, hemen yukarısı dedim.
Hadi hadi. <laughs>
Düşün. Düşün düşün. Ah!
Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar. Nesi için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar? Kârı için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Çatalca'da topu... Ya ama sen benim kulağımı yaptıktan sonra... Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar. Nesi için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar? Kârı için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Harika.
Ah! Selam. Bu süreçte kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Görüyorsunuz bizde genelde evde yemekleri İdo <laughs> yapıyor. Ben çok yemek yapamıyorum ama kendimi geliştirdim gerçekten. Bugün tuzlu kek yapacağım. Ama bu kek annemin tarifi. Gerçekten şunu fark ettim. Annemin herhalde en büyük gücü çok güzel yemek yapması. Ve onun tarifiyle onu sürpriz yapacağım. Tuzlu keki var annemin bir tane. Malzemelerini ben hazırladım buraya. Kabımız hazır. Dereotumuz, üç yumurtamız, bir su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı peynir, bir su bardağı yoğurt, üç bardak un koyacağız. Bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı karbonat koyacağız. Sadece annemi arayıp annemden ufak tüyolarını almam lazım. Şimdi annemi arayacağım. Bu arada bu keki yapıp anneme götüreceğim. Annemin tabii bundan haberi yok.
Yavrum.
Senin hani bir tane tuzlu kekin vardı ya.
Evet.
Şimdi malzemelerini hazırladım onun.
Peynirli kekin.
Evet.
Evet.
Dereotlu peynirli.
Peyniri rendeleyeceksin.
Huhu. Tamam.
Ondan sonra dereotunu minik minik kes, şey keseceksin. Sonra üç yumurtayla yoğurdu çırpacaksın. Yoğurt da ılık olacak.
Tamam.
O da soğuk olmayacak. Birazcık e, onları mikserden,
Fırını açmam lazım, değil mi?
evet, daha önceden ısıtacağım. O zaten çırpmayı yaparken o, o da fırında ısına durur.
Tamam.
Kalıbı yağlayacaksın. <clears throat> Ben tereyağla yağlıyorum.
Ay ben tereyağı kullanmıyorum. Başka?
İşte önce yoğurt e, çırpacağız. Öbürlerini çatalla karıştır, mikserle karıştırma.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Hadi öptüm anneciğim.
Hamarat kızım.
Bay bay. Kabın içine ilk önce yoğurdu. Ay. <laughs> İlk önce şeyi. <laughs> Adını unuttum, yumurtayı. Yumurtayı koydum. Üç tane yumurta. Asla görmemeliyiz. Yumurta dönüyorlar. Yoğurdum. Bir bardak su bardağı yoğurdum. Kek kabımı yağlamayı unutmamam lazım. <laughs> Ben kesin unuturum. Tuz koyacağım. Bir çay kaşığı. Annem var ya, yemek tarifini bıraksam sabaha kadar anlatacak. Evet. Eğer kötü olmamışsa bir daha mı yapacağım keki bu arada? <laughs>
Hayır hayır.
Şöyle çırpıyorum. Şu su bardağına e, dolacak şekilde un koyacağım. üç su bardağı unumuz olması lazım. Bu bir, bu iki. İnşallah annem mutlu olur. Bu anneler günü böyle. Bu da üçüncü bardağım. Şimdi bunu da tekrar çırpıyorum. Sıvı yağımı da koyuyorum. Bir su bardağı. Beyaz peyniri ekleyeceğim. Dereotunu ekleyeceğim. Ee, bu arada kabartma tozu koyacağız bir paket. Bir de bir çay kaşığı karbonat.
Yani mutlaka yemeklerde kullanılıyordur ama kullanılıyor ki. Ama ben hiç kullanmadım. Kaşığı tam alamadım.
Evet. Birazcık göz kararı. Bu sadece yemek yapıyor. Yemek yaparken yardım etmiyor. Şimdi peyniri koyacağım. Yarım su par bardağı, yarım su bardağı peyniri ezdim. Bunu da katıyorum. Bir demet dereotu koyuyorum. Çok azıcık zeytinyağı döküp kek kalıbını yağladım. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Tuzlu ama nefis kek. Şu an bununla çok güzel kokuyor ya. Keki fırına veriyoruz. Evet. Annemin sürprizi fırına girdi. Hazır. Wow. Bakar mısınız? Geriye bir tek anneme götürmek kaldı. Evet, geldik. Hmm.
Anneler Günü kutlu olsun. Evet, kekimizi yaptık ve teslim ettik. Umarım annem mutlu olmuştur. Sosyal mesafemizi de koruduk. Buradan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneler Günü bir gün ama annelerimizin gücü her gün. Görüşürüz.
Hazır mısın? Ne oldu?
Oh! Nerede peçete? <laughs> Ay yemeğe girdim. Ne hala?
<laughs> Dizim mi o benim?
Benim kulağım. Ha? <laughs> Kargo sana, kargo sana mı gelmiş?
Ha? Evet.
Neden bana kargo gelmiyor?
Çünkü senin paran yok. Kargo söyleyecek bir şeyin de yok.
<laughs> Ay çığlık attım.
<laughs> Ben böyle